Teşekkür ederim Osman Bey. Heyetinize de e, çok teşekkür ediyorum bu davet için. Onur duydum gerçekten. Birkaç defa dinleyici olarak katılmıştım toplantılarınıza. Onlardan da büyük zevk almıştım. E, ben, e, siz beni kısmen tanıttınız tabii ama benim e, Amerika'dan dönüp siyasete ve Liberal Demokrat Parti'ye katılmamın enteresan bir hikayesi var. Kısaca onu özetleyeyim. Ee, bir tatile gelmiştim doksan altı yılında Türkiye'ye. Ee, orada da yirminci yılım falan Amerika'da. yetmiş altıda gittiğime göre tam yirmi yıl sonra e, sık sık gelip gidiyordum ama o tatil esnasında bir gün ayağımı uzattım. Elimde e, uzaktan kumanda kanalları dolaşırken bir siyasetçi, ben o güne kadar ne Besim Tibuk tanıyorum, ne Liberal Parti, ne Net Holding. Ee, çok ilgimi çekti konuşma tarzı Kanal E'de ee, ve adeta aklımı okuyor dedim. Çünkü gençlik yıllarımda, ben büyürken Türkiye'de lise yıllarımda benim yaşıtlarım ağırlıklı olarak işte e, o zamanki kullanılan e, ideolojik terimlere göre ya faşisti ya komünisti ya Ecevitçiydi ya Türkeşçiydi. E, ben iki grubu da anlayamazdım yani aklım erdiği kadarıyla. Ben sadece bakardım ya bu ülkeye kimler hizmet etmiş? İşte Demirel barajlar yapıyor, Keban Barajı, köprü yapıyor falan. Öbürleri laf salatası. Onun için böyle bir şeyim de vardı, zihniyetim vardı. Ondan sonra üniversite için gittiğim Amerika, e, orada orası oldukça muhafazakar, cumhuriyetçi bir eyalet. Orada tabii devletin ne kadar sınırlı tutulması, küçük tutulması, vergilerin ne kadar düşük olması, e, yönetenlerin insanların yaşam tarzına karışmaması. İşte orada öğrenmeye başladık. Amerikan Anayasası'nın haklar bildirgesi olsun. Hatta hiç unutmuyorum, gittiğimin e, daha üçüncü ayında e, yaşadığım kentte, Phoenix'te e, toplu taşıma diye bir şey yok. Otobüs yok. Herkes arabasıyla sağa sola gidiyor. Ve orası da e, Amerika'nın o tarihte altıncı en büyük şehri. Yani bir köy, kasaba değil. Dediler ki ya şu tüketim vergisine yüzde çeyrek zam yapsak da biraz otobüs alsak, genişletsek şu toplu taşıma ağını. Ve orada hayır çıktı. Vergi zammına karşı çıktılar. Otobüs motobüs gerekmez. Arabamızla istediğimiz yere gideriz. Böyle bir zihniyetle karşılaştım. Tabii ondan sonra seksende Reagan yılları geldi. Ronald Reagan da sınırlı devlet, düşük verginin e, öncülerinden biri. Üniversitede hocalarımız o zihniyette insanlardı. E, Dolayısıyla benim benimsediğim bir siyasi oluşum, bir ideoloji kafamda şekillenmeye çalıştı. Başladı, özür dilerim. doksan altı yılında da şeye geldim, Türkiye'de tatile geldiğimde hakikaten bu saydıklarımı bir genel çerçeve içinde savunan çok enteresan bir kişilik aklımı okuyor dedim. E, sonradan altyazıdan öğrendim. Liberal Parti'nin genel başkanı iki sene önce bu partiyi kurmuş. E, dolayısıyla gittim Balmumcu'da, siz de biliyorsunuz orayı. Orada üye oldum. Yeni e, kurulmuş partilerde hemen üstünüze atlıyorlar üye yapalım diye. E, ben de üye oldum. Akşam toplantıya gelir misin dediler. Gelirim dedim. O gün gittim. Ertesi gün iki üç gün sonra yine arada. Ben gidip orada virüsü kaptım. Siyaset virüsünü ve e, hayatımın değiştiği andır. E, Amerika'daki evimi, bir eşyaları bir garaja koydum. Daha sık Türkiye'de vakit geçirmeye başladım. E, Türkiye'ye geldikçe de, de hemen partiye giderdim. E, ondan sonra işte bu virüsü kaptıktan sonra da farklı görevlerde bulundum. Elimden geleni yapmaya başladım. E, bu şekilde farklı görevler derken e, il başkan yardımcılığı yaptım. Sonra bir ara il başkanı seçildim. E, sonra genel sekreter olarak kongrede seçildim. Başkanlık divanına alındım. iki bin ikiye kadar böyle geldim. E, iki bin ikide Besim Bey e, ve L D P maalesef tarihi bir e, yanlış karar verdik. Ben de o grubun içindeyim. E, şöyle söyleyeyim size, e, Demokrat Parti Çiller e, ile görüşüldü. Bize e, doğru hatırlıyorsam e, iki bin iki Kasım seçimlerinde e, yirmi dört milletvekili e, teklif edildi bir ittifak çerçevesinde. E, sekiz garanti yerden, sekiz ortalardan, sekiz e, zor yerlerden. E, Biz de biliyorduk barajı geçmeyeceğimizi ama Besim Bey'le ben, e, diğer arkadaşlardan, yani bu karara katılanlar olmadı ama e, Çiller'i çok eleştirmiştik ekonomik kararlarından, yönetim şeklinden dolayı. Onun için böyle bir ittifaka girmemiz onurlu bir hareket olmaz dedik. E, Biliyoruz e, yani asla barajı geçmeyeceğiz ama iki bin iki seçimlerinde eğer yüzde şöyle bir iki civarı bir şey alırsak D S P'nin ANAP'ın baraj altında kalacağı bu seçimde biz biraz
Cem Bey, bütünlüğü, bütünlüğünüzü kesmek istemem ama bence iki bin ile iki bin iki arasında da partinin bir ara araştırmalarda yüzde altı yedileri falan da söylerseniz hatırlatıcı olur.
tebrik ederim. Evet, ona da o da aklımdaydı benim. İyi, iyi oldu.
E, dolayısıyla biz o ittifakı reddettik. Kabul etseydik belki bizim aldığımız oyla, bir sinerjiyle o seçimde Demokrat Parti de barajı geçseydi, iki, iki partili bir meclis yerine üç partili belki bir meclis olacak, aritmetiği değişecekti şeyin, meclisin. Evet, dediğiniz çok doğru. Besim Bey'in iki bin bir yılında gelen krizle beraber ekonomik öngörüleri, ondan önce uyarıları krizin geldiğine dair ve çözüm önerileri dolayısıyla toplumda son derece ilgi görüyordu Besim Bey. Ee, dolayısıyla ben çok iyi hatırlıyorum, e, Habertürk'te Hakan Bayrakçı'nın Liberal Demokrat Parti barajı geçmeye doğru gidiyor dediğini, o rakamın dediğiniz çok doğru, altı yedilerde göründüğünü kamuoyu yoklamalarında. Fakat ondan sonra iki şey oldu o krizden sonra. O da zaten partiyi dibe vurdu iki bin iki seçimlerinde. Birincisi AK Parti'nin kurulması. Mütedeyyin sağ muhafazakar seçmen Refah Partisi dışında bir adres arıyordu. O güne kadar bizim parti hakikaten e, dindar kesim, mütedeyyin seçmen tarafından doldurulurdu. Besim Bey'i en çok çağıran kanalları hatırlatayım. İşte Kanal yedi, Ülke T V, Samanyolu, e, daha hangileri varsa e, gazeteler, işte Türkiye Gazetesi, T G R T, Yeni Şafak, e, oralarda ağırlıklı olarak bizim e, basın bültenlerimiz yer bulurdu. Fakat AK Parti'nin kurulması ve bir de Genç Parti'nin tabii kurulmasıyla e, o kesim L D P'den ayrıldı. Seçimden önce ayrıldı ve L D P iki bin iki seçimlerinde yanılmıyorsam sıfır nokta yirmi yedi ile e, bir oyla karşılaşınca Besim Tibuk'ta e, çok sevdiğim bir lafı vardı. Partiler e, sadece programlarıyla değil liderleriyle de umut olmalıdır topluma diyerekten e, siyaseti bırakma kararı verdi. İş adamları böyle pragmatik, inatlaşmıyorlar. Burada ekmek yoksa buraya daha fazla para, zaman, kaynak harcamaya gerek yok deyip e, yollarına devam ediyorlar. Bize de şöyle dedi, valla sekiz sene emek verildi, doksan dört iki bin iki arası. Arzu ediyorsanız bırakın, arzu ediyorsanız partiye sahip çıkın, açık tutun. Ee, işte o dönemde biz de bir araya geldik. Ee, sekiz sene, yani bir partiyi kapatmak çok kolay ama sıfırdan kurup, isim yapıp, markalaştırıp e, bir yere taşımak çok zor tabii. Biz de o zaman açık tutmaya karar verdik seç-, şeyi, partiyi.
iki bin iki ile iki bin beş arası zaten AK Parti rüzgarı çok güçlüydü. Yani küçük partilerin böyle esamesinin bile okunmadığı bir dönemde, evet, partide dediğiniz gibi iki üç tane genel başkan değişti. Hevesler geldi, heveslerini aldılar, çekildiler. Bazıları egolarını, siyasette ego var maalesef. Ee, yani maalesef değil, işin gerçeği bu. Ee, egolarını tatmin için denediler, bana göre değil dediler, bıraktılar. iki bin beşte de e, arkadaşlar e, görevi bana verdiler. E, ben e, genel başkanlık dönemimde, on iki sene yaptığım genel başkanlık dönemimde, kayıtlarda da arşivde de vardır zaten. Ben hiçbir zaman o diğer liderler gibi vay efendim gümbür gümbür iktidara geliyoruz, yüzde on barajımız yok falan demedim. Ayağımı, yani haddimi bilerek konuştum. Ee, ama şöyle bir hedef koymaya çalıştım kendime e, ve partime, e, arkadaşlarımla beraber. E, biz henüz tabii ki Türkiye'nin yönetimini ele alacak, e, ona talip olacak bir güçte değiliz. Türk toplumu da liberalizm denince ne anlıyor? O da bir muamma. O yüzden bizim hedefimiz yas- yürütme erki yerine yasama erki olmalı. Mecliste temsil edilmeli liberalizm, Liberal Demokrat Parti ki Türk toplumuna daha rahat anlatabilelim. Meclis görüşmelerinde bireysel hakların e, önemi, özgürlüklerin önemi, bunların hukuk devleti tarafından yargıyla korunması, yargı erki tarafından korunması, efendim, özel hayatın önemi kanunlar yapılırken, her şeyden önemlisi ekonomik özgürlüğümüz, e, milletin vergisine sahip çıkması, o bilinci yaymak, e, şeffaflık, seçilenlerin şeffaf olması, millete topladığı verginin hesabını vermesi, yani bu tür şeyleri, girişim özgürlüğü, serbest piyasanın önemi, piyasaya girişin serbest bırakılmasının önemi. Bunları dedik, hani anlatırsak belki bir karşılık alırız. Fakat on iki sene içinde iki bin yedi iki bin on bir seçimlerinde aradığımızı bulamayınca mecburen hedef değiştirmek zorunda kaldık. Yani bizim yüzde on barajıyla veya bir başka şekilde mecliste temsil edilmemize imkan yoktu. iki bin on beş seçimlerinde apayrı bir hedef koyduk arkadaşlarla beraber. O da şuydu: e, Türkiye'nin meclis dışında kalan iki bin on beş e, Haziran seçiminde en büyük partisi veya iki bin on bir, artık yılları da karıştırmaya başlıyorum, nerede ne, kaç aldılar, ama öyle bir seçim sonucu çıktı ki meclis dışında kalan en büyük parti Saadet Partisi oyu yüzde birin bile altında. Yani ya meclistesiniz ya hiçbir şeysiniz.
Dolayısıyla yani ben, benim de bir parti başkanı, bir lider olarak tabii partiye gönül vermiş arkadaşları motive etmem, bir hedef göstermem lazım. O çerçevede dedim ki yüzde bir vuramayacağımız bir hedef değil. Yüzde bir bizi Türkiye'nin en büyük beşinci partisi yapar. Saadet Partisi gibi. Yüzde bir civarında bir oyu hedeflersek belki Cumhuriyet tarihinde ilk defa adımız anılmaya başlar. Çünkü bir, görüyorsunuz yani e, sıfır nokta küsürlük e, Büyük Birliğin, sıfır nokta küsürlük Saadet'in, sıfır nokta küsürlük Demokrat Parti'nin e, bu kadar hassas e, siyasi dengeler çerçevesinde nasıl e, meclise taşındığını e, daha sonra gördük zaten bir sonraki seçimde. E, fakat ona da erişemedik. E, o da gerçekleşmeyince Türkiye'deki konjonktürü de gördükten sonra, sözümü de şimdi başkanlık seçimine bağlayacağım. E, yani be, benim şahsen Türkiye'ye olan umudum yitirildi. Siyasetle, seçimle bir şeyin değişmeyeceğini gördüm. E, zaten hevesiniz kırıldıktan sonra bir işte başarılı olmanız imkan yok. Heyecanınızı, umudunuzu, motivasyonunuzu kaybederseniz onun orada liderlik yapamazsınız diye düşündüm. iki bin yanılmıyorsam on yedi başıydı. E, ben bu görevi kurucu bir e, arkadaşımıza e, devrettim. Şimdi e, uygun görüyorsanız başkanlık sistemiyle ilgili birkaç yorum yapayım. E, Parti doksan dörtte kurulduğunda e, kurucular e, programa başkanlık sistemini almışlar. E, dolayısıyla benim de aklıma yatan bir sistemdi. O zamanki gerekçeler tabii Türkiye'nin koalisyon hükümetlerinden çok çektiği, siyasi bir istikrar sağlanmadığı, süreklilik, sürdürülebilir bir istikrar getirmediği koalisyonların, bu yüzden başkanlık sistemini savunmaya başladık. Ama zaman içinde AK Parti iktidarının performansını gördüğümüz zaman, hatta benim iki bin yedi T R T seçim konuşmamda vardır. Ee, Abdullah Gül'ün e, Cumhurbaşkanı seçilme tartışmaları döneminde e, ben orada diyorum ki e, yasamanın iki ayağı, meclis başkanı ve meclis çoğunluğu, e, yargı ve yürütmenin iki ayağı, yine meclisteki çoğunluk ve başbakanlık tek partiden olursa yargı da bu zihniyetin zaman içinde dümen suyuna girer diyorum.
Yani Kuvvetler Birliği'nin tehlikesini iki bin yedi yılında dile getirmeye çalıştık. Başkanlık sistemi ise tamamen güçlü bir kuvvetler ayrımına dayanan bir sistem. Bunu da öğrenimimde zaten yurt dışında Amerika'da hem yaşarken hem meslek hayatımda bunu Washington'da da yaşayarak gördüm. Ee, güçlerin birbirlerini denetlemesi ve dengelemesi, e, kuvvetlerin ayrılması. Yani ben e, Türkiye'de bir ara ders de verdim bu konuda. E, şöyle derdim e, öğrencilerime, e, başkanlık sisteminde her erkin biraz gücü vardır, kimsenin mutlak gücü yoktur. Üçü de birbirini denetler ve dengeler diye anlatıyordum. E, fakat e, iki bin e, kaçtı? E, on yedi, on altı Nisan iki bin on yedi. A, önümüze koyulan paket başkanlık sisteminden başka her şeydi. O çerçevede bunu desteklememize imkan yoktu. Ee, bir şeyin altını daha çizeyim, ee, bizi takip eden dostlarımız için. Bizim L D P'nin programında evet doğrudur başkanlık sistemi savunuluyordu ama onun ayrılmaz bir parçası olan iki turlu dar bölge seçim sistemi de vardı. Neden bu birbirinin ayrılmaz parçası? Mevcut sistemde başkan e, kim olursa olsun eğer meclis yapısını denetlerse, yasama erki asli e, belirlerse, özür dilerim, mecliste yani sen, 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 sen bizim milletvekilimiz olacaksın, meclise seni sokacağım milletvekili olarak genel başkan. Bunu derse o meclisin o genel cumhurbaşkanı olan o genel başkanın icraatlarını denetlemesine imkan ihtimal yok. Onun için başkandan bağımsız bir meclis oluşmalı ki e, asli görevi olan, pek çok insan meclisin görevini kanun yapmak olarak kabul eder. Ama benim e, ve partimin bakış açısına göre meclisin asli görevi yürütmeyi denetlemektir. Bakanların icraatlarını denetlemektir. Başkanı denetlemektir. Ama başkan eğer seçerse milletvekillerini e, böyle bir kuvvetler ayrımı olmaz. Bana bu kanunu yapın emrediyorum derse onlar da el kaldırır, kanun yapar. Böyle bir e, kuvvetler ayrımı olmaz. Kuvvetler birliği olur. Daha da garibi, bunu yargıya da taşıyayım mevcut sistemin neden ucube olduğunu anlatmak için.
Bugün anayasamıza göre, yeni bu sisteme göre de başkan anayasal bir suç işlerse Yüce Divan'a gönderileceği zaman e, buna karar verecek, yani e, iddianameyi yazacak, savcı görevini alacak kurum Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir ve milletvekilleridir. Ama başkanın belirlediği insanlar başkana karşı savcılık görevi yapamazlar ki. Bu on yedi yirmi beş döneminde hatırlayın mesela Burhan Kuzu ne diyordu? Oğlan bizim, kız bizim. Biz bu adamlarla mecliste yan yana oturuyoruz. Bakanları için söylüyor. E biz bunları nasıl e, Yüce Divan'a gönderelim dediğiniz zaman ve aynı zihniyeti şimdi değişen bu Cumhurbaşkanlığı yönetim sistemi her ne diyorlarsa e, oraya taşırsanız bunun hiçbir anlamı kalmıyor. Başkana açık çek vermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bizim bu e, yeni sisteme e, Burhan Kuzu da savunuyordu başkanlığı ama e, iki bin on yedide savunduğu şekilde bir başkanlık savunmuyordu. Ben partide Besim Bey'in döneminde bile Burhan Kuzu'yla Özal yıllarından sonra e, isim yaptığı zaman görüşüyorduk. O zaman aynı fikirdeydik. Ama ne zaman ki A K P'ye danışman oldu, Burhan Kuzu maalesef tamamen farklı bir sistemi savunmaya kalktı. Şimdi dar bölge seçim sistemi daraltılmış falan konuşuyorlar ama bu önemli bir şey. Yani başkanlığın ayrılmaz bir parçası olmalı ki seçilen milletvekilleri genel başkanın emir eri değil, kendilerini seçen az sayıdaki bölge seçmeninin emir eri olsun ki seçilme kaygısı taşısın. Şimdi ben başkanın ne dediğini ya her dediğine elimi kaldırır evet dersem benim beş sene dört sene sonraki seçimde seçilme kaygım yok. Beni bugün Manisa'dan yazar, yarın Yozgat'tan yazar, öbür gün Rize'den birinci sıraya yazar. Ben yine meclise girerim şeklinde bir zihniyetle siz yürütmeyi denetleyemezsiniz. Yapacağınız kanunlar seçmeninizin hür iradesini yansıtmaz, genel başkanın emrini yansıtır. Bu çerçevede dar bölge seçim sistemi ne biz e, gayet sıcak bakıyoruz. Onun da şöyle izah edeyim e, izin verirseniz. E, rakamları yuvarlayarak şey yapayım, e, aktarayım. Türkiye'nin nüfusuna seksen milyon desek, Türkiye'yi e, ve dört yüz milletvekiline düşürebilsek Türkiye'deki meclisi altı yüz yerine, demek ki iki yüz bin nüfusa e, bir milletvekili seçeceğiz. Artık Afyon milletvekili olmayacak. Edirne milletvekili, efendim e, Urfa milletvekili yerine Türkiye'yi en e, Kuzeybatısından başlayarak birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge, beşinci bölge diye dört yüz seçim bölgesine böldüğümüz zaman iki yüz bin seçmenli, böylece e, sadece o iki yüz bin seçmenin, şey iki yüz bin nüfusta diyelim ki yüz yirmi yüz otuz bin seçmen var. yüz otuz bin seçmenin seçeceği bir milletvekili. Yine basitleştirerek anlatayım. Ee, Şişli, Beyoğlu milletvekili, Kağıthane milletvekili, Bornova milletvekili, Çankaya milletvekilleri olacak dar bölgeden ve e, bu şekilde seçmene hesap veren. Bunun bir avantajı daha şöyle izah edeyim. Eğer e, küçük bir nüfus, yüz otuz bin kişilik bir seçmen kitlesi bir milletvekili seçiyorsa, tabii farklı partilerin adayları olacak. E, ilk turda diyelim ki on partinin adayı o yüz otuz bin kişilik seçmen bölgesinde seçime girecek. Bir aday altmış beş bin artı bir oy alırsa ilk turda o halkı, o e, seçmen kitlesini seç, e, temsil et, etmek üzere meclise girecek. Eğer hiçbir aday ilk turda yüzde elliyi geçemezse, bugün Cumhurbaşkanlığı seçiminde olduğu gibi e, en çok oy alan iki aday bir haftaki sonra yeniden yarışa girecek. Bir tanesi ellinin üzerinde oy alacak. Şimdi bunun avantajları ne? Birincisi, ben adaysam bileceğim ki ilk turda seçilemezsem ikinci turda dışarıda kalan sekiz partinin seçmeninin desteğine ihtiyacım var. Dolayısıyla ılımlı bir siyaset, bir kampanya sürdüreceğim. Bunu bir seçim bölgesi için anlatıyorum ama Türkiye geneline yayabiliriz. Dolayısıyla bunlar ittifaklar getirecek. İkinci turda benim onların oylar seçilmem için oylarına ihtiyacım olduğu için. İkincisi, seçilen milletvekilini o iki yüz bin nüfuslu, yüz otuz bin seçmenli bölgedeki yerel basın, sivil toplum öyle bir takip edecek ki bu adam mecliste bizim çıkarlarımızı koruyor mu? Bizim e, ekonomimiz, özel hayatımız, özgürlüklerimiz lehine mi oy kullanıyor, şeyine mi? Aleyhine mi? Üçüncüsü, lider sultasını ortadan kaldıracak. Yani grup kararı biraz daha arka plana düşecek. Dördüncüsü, onu da şöyle izah edeyim. Ee, yani e, bir örnek aklıma gelmiyor şimdi ama bir seçim bölgesindeki seçmen kitlesinin işine gelen bir e, kanun tasarısı Aynı bir başka seçim bölgesinde, ülkenin başka yerinde seçmen kitlesinin işine gelmiyorsa o, orada parti kararı, grup kararı diye bir şey işlemeyecek. İcabında milletvekili diyecek ki evet aynı partideyiz ama kusura bakma benim seçmenim, ben bu şekilde oy evet dersem bu tasarıya ben bir daha seçilemem bu bölgede. E, anlatamam, izah edemem diyecek. E, her parti en kaliteli yerel adayı çıkarmaya çalışacak. O bölgede bilinen, tanınan, eğitimli, dürüst. E, dolayısıyla siyasete biraz daha kalite gelecek. Yani e, lider sultası sona erecek. Galiba söyledim onu. Yani bu e, iki, bu iki e, ayak başkanlık sisteminde maalesef bugün Türkiye'de yok. Denetleme, dengeleme de yok. E, kuvvetler ayrımı da yok. E, ve e, seçim sisteminde de bu önerdiğimiz genel başkandan bağımsız oluşan bir e, şey meclis maalesef yok. Bu çerçevede bizim o referandumda e, on altı Nisan iki bin on yedi referandumunda L D P olarak öyle bir evet dememiz e, mümkün değildi o referanduma. Çünkü, çünkü savunduğumuz sistem bu değildi. Aynı şeyi e, bunu altını çizerek söyleyeyim. E, on iki Eylül iki bin onda da yanılmıyorsam yirmi altı maddelik bir referandumdu ve kimsenin o yirmi dört maddeye itirazı yoktu. Diğer yirmi dört maddeye. Onlar tabii bir şekerleme şeklindeydi. İki zehirli maddeyi kaplamak için. O da yargının yapısını tamamen e, bir, e, bir, bir grubun kontrolüne e, teslim eden bir e, iki madde vardı. E, ve en önemli hayati, zaten referandum onun için yapılıyordu. Yargıyı ele geçirmek için. Dolayısıyla ona da evet dememiz mümkün değil ki, çünkü e, liberal demokrasinin, ben üniversitelerde de bunu anlatırım, gittiğim konferanslarda da ben size anlatabilirim. Liberal demokrasi, serbest piyasa, hak, özgürlükler, efendim e, bireycilik, ne bileyim sınırlı devlet falan ama e, onların hepsi hikayedir. Liberal demokrasinin taşıyıcı kolonu hukuk devletidir. Adalet duygusudur, kamu vicdanıdır. Onun için o on Eylül, on, on iki Eylül iki bin on referandumu da yargıyı e, tamamen e, kontrol altına e, kapatma davasından sonra geldiği için bir daha biz böyle şeyler yaşamayacağız diyen A K P'nin yargıyı kontrol altına alma, e, hükmü altına alma e, girişimiydi. Onun için e, biz buna hayır dedik. Evet, biliyorum toplumda liberaller yetmez ama evetçi diye kendilerini lanse ettikleri için, pek çoğu da pişman olduğu için şimdi Twitter hesabımda o cümleyi ekleme ihtiyacı hissettim, açıklığa kavuşsun diye.